Evet, bugün bu eşleşmede arkadaşlar biraz maça geçelim. Draft başladı. Osman 1 2 3 Zyra oynamadığını biliyoruz. Şimdi Maokai açık. Jungle üzerine çok dönecek bugün iki taraf içinde.
Yani
Almaz büyük ihtimal Syndra'ya.
Ne alır?
Yani Mel'i düşünmüyorum.
Mel.
Almayı tercih ettiler.
Bilemedim.
Aşamadan
Her şey olur buraya ya. Her şey olur. Güzel matchup alsın bence. Orianna güzel matchup bence. Orianna gayet iyi.
Oriri.
Ori Taliyah matchup Ori için bir tık rahat.
Alamet 4000 cana kadar düştü. Skins yakın. Fiesta da geliyor. İşte Burada bir savaş izleyeceğiz.
Önemli fight. Ama Vision'ımız çok kötü burada. Tabii yakaladık. Güzel yakaladık. Ivory'nin shield'ı yok, flash'ı var.
Kişi oyalıyor. Bir
Ryup'u güzel dövdü. Armut çok iş yaptı be.
Burgaç'ta kullanılıyor.
Kerry ölebilir. Gayet iyi. Gayet iyi. Win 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 win. Harika. Bao'dan güzel flash.
Top lane'de Warwick dedim, almadılar. Kaybettik Kingo.
Abi şimdi sen MOBA geçmişin var. <clears throat> Ama bu LoL'cülerde meta öyle bir yer yapmış ki.
Abi
Fiesta'da flash yok bu arada. Farfo tek yedi.
Aha.
Fiesta öldü. Armut'tan güzel ulti.
Fiesta öldü. Armut girdi.
Armut içeride. Armut Q'yu misledi ama. Harika.
Oy oy oy.
OP char olduğu için fark etmez.
Hiç önemi yok, hiç önemi yok.
Arka tarafı yok ettiler.
Topta da dındın C şeyi kesmiş, orası kesmiş.
O da üst koridor kuşatması devam ediyor.
Oraya ultimiz yok ama yine de deneyeceğiz gibi duruyor.
Burada Fiesta'nın ultisi yokken denemek istiyorlar.
Oy. Güzel ezil. Oo! Abi!
Bu arada güzel bir Leon ultisi ama takip
Yok mu lan ulti multi Varus? Lan dolmamış ya.
Oğlum hiçbir şey yok mu bu? Aa yeni geldi ya.
Dındın fazla hasar alsa da
Aa, attı ultiyi.
Dındın C'in var da kaybetme o C'yi canım benim.
Skins girdi.
Skins girdi araya.
Oo.
Skins bayağı iyi girdi. Ezreal tekledik.
Çok güzel, çok güzel.
Helal oğlum. Hep söylüyor. Ivory'e dikkat. Bao önüne bak.
Oğlum bir anda midden,
Osman skoru da geliyor ve Papara Supermassive 3 skor buldu.
bir anda midden biter mi?
Dördüncü
Armut iniyor. Yani hızlı alamıyoruz biz. Sıkıntı o.
Minyonları önde karşılıyor Farfetch biraz
Baron için.
Armut'un ultisi yok.
Oh!
Fight'ta harika bir combo öldü öldü.
Harika engage. Ölür mü?
Öldü yani.
Öldü galiba. Helal lan Skins.
Ölmüş olması lazım.
Skins de düşecek ama harika engage. Ama Ivory'nin duvar fena. Kerry çok tanklıyor lan. Oğlum damage yok lan EF'de. Go go.
Aa Osman da öldü.
Oğlum düşmedi lan Skin.
Skins reset verme. Reset verme.
Mid oyun.
Helal be.
Mid oyun.
Da kaybediyor Eternal
GG.
Aa, FF bura bitti.
Fire ve Papara Supermassive ilk maçı bitirmeye gidiyor.
FF.
Kazanması mümkün değil.
Harika. Bravo.
Ve dakika 44'te Papara Supermassive ilk maçı noktalıyor.
Helal.
Geldi mi Quit?
Yani Supermassive'in daha kolay
Quit geldi mi?
Bakalım.
Son anda atıyor.
kazanması lazımdı aslında maçın
Ha yok.
Katliam geldi.
gidişatına baktığımız zaman.
Supportlar kritik burada. Büyük, büyük, büyük ihtimal bütün supportlar banlanacak. Mesela geçen seride Farfo bize sürpriz yapmıştı Poppy ile.
Heh.
Bu sefer banlı tabii. Ya böyle Lucian falan gelmez bence. Çok cesur olur. Abi sanırım
Çok zor abi. Lucian iyi char da değil o kadar.
bilmiyorum ya. Çok kötü draft yapmadım ya Efe. AP alacaklar.
Bence evet.
Aa, burası Galio ya.
Yok. Yo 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 yo.
FF Galio diyorum.
Direkt Nautilus geldi.
Galio support. Bitti ya bence. Ivory'de ulti yok.
Carry eğer mükemmel bir şey yapmazsa
Direkt vuracak galiba ulti ama.
Çok zor lordum, çok zor.
işler Eternal Fire lehine
4-4
Yo yo, kolay
geliyor.
ölmüş olması lazım.
buraya.
Burada ultiye bastı Farfetch ama Farfetch erken düştü ve devamında Kerry kuleye düşüyor ama
Kolay kolay double kill. Güzel flash. Helal. Nice.
Bayağı iyi play'in ya.
Ivor skoru da gelene kadar biter burası.
Bunun için ölmeyin ama.
Bıraktı Eternal Fire, şimdi devam
C'ye Atakan olsa anlarım.
Abi çok armor'ımız kırıldı.
3000 can da Atakan.
Dikkat.
Burada bir çarpı savaşı
Tankla bunu Skins.
Onun için ölmeyin.
izleyeceğiz. Farfetch içeri girmeye çalışıyor.
Güzel, biz
Güzel güzel.
Zaya'da kaldı.
aldık ama bitkiler var.
Aa.
Güzel Bao.
Bao aldı bu arada Atakan'ı.
Ama gitti Bao.
Bao'nun üzerine
Bye bye Bao.
Ba öldü.
yüklenen bir Dındın var.
Aa, ba ba.
Fiesta vuruyor bu arada.
Dındın Bao'yu götürdü savaşın dışına.
Bayağı vuruyor. Osman'ı eritti.
Diğer tarafta Sup savaşı kazanıyor.
Farfo ölüyor.
O niye ölmedi bu hala?
Tabii Bao'yu almak üzere.
Ha?
Almayı başardı da ama iki tane
Güzel lan.
Yaktı yoktu.
İyi iyi.
skor buldu Sup.
Ne yaptı oğlum?
Kalan 4 ve 4'te.
Kalan 4 ve 4'ü aldıkları gibi Atakan'ı çaldılar.
Burayı bence Efe inanılmaz kötü oynadı.
Güzel haber.
Ne kadar iyi oynamış gibi gözükse.
Ya base'in yok.
Şu çok fazla ulti hasarı bile Cansper
Carry bas oğlum base'e. Abi bilmiyoruz yine ya. Abi wardlarla kaybettik maçı resmen.
Oo.
üzerine geldi ve Farfetch
Kerry yok oldu Kerry.
Flash'ı var ama yok.
çok iyi yakaladı ve Farfetch kendi çıkıyor buradan.
Direkt tek yedi.
Dünyalar arasına geldi şimdi.
Ivory yine bir şeyler vuracak birilerine, çok korkuyorum.
Ivory riskli hamle. Ama o da uzaklaştı buradan. Şimdi Farfetch araya girdi.
Aha geldi. Güzel. Ah
Çok iyi bir
Dengeleyici bırakıldı arka tarafa.
arkası çok güçlü ya.
dengeleyici ama
Ivory ondan
Rumble
Yo yo yo.
etkileniyor.
ultisiydi, arkası çok güçlü.
Etkilenmeye devam da ediyor.
Yalnız öldü mü?
Osman da aynı şekilde.
Öldü.
Ama az canlı isimler var Sup'ta.
Ama takımı öldü.
Skins de düştü.
Ah Ivory bir can.
Ivory'den son anda bir sıçrama.
Aa öldü.
Niye öldü
Büyük shutdown.
Fiesta burada skor alıyor.
lan?
Fiesta'nın çıkışı var mı?
Neye öldü ben de bilmiyorum.
Yok.
Fiesta zaman kazanmak isteyecek.
Vallahi adam kahrından öldü abi.
Var mı?
TP'si var ya, çıktı Fiesta buradan.
Ya da Fiesta'yı bırakıp hayır. Seride durumu 1-1'e getiriyor. Yine uzun bir maç. 40 dakikayı gördük. Ve Eternal Fire finalde 1-1'i buldu.
Lan ne yapıyorsun, öyle bir dive mi var?
Ve artık sıfırdan başlayan
Seni Allah kahretsin.
Niye
Bu
3 maçlık bir
zordu ya
nasıl bir
seri oluyor.
burayı oynamak?
oynayış?
Early'yi çok kaybettik diye mi?
Ya bu nasıl bir oynayış, bu ne lan? Soru işareti atıyor bana ya.
Bugün oynayan da bir Ryuk.
Oğlum sen...
Yine harika bir nişancı performansı izletti bizlere açıkçası.
Çocuk böyle oynuyor demek.
Victor ya bura. Victor alacak.
Yani Gwen'e karşı
Ya da Ahri.
Victor.
Ahri ya da Victor.
Gwen varken gerek yok.
Ryze. Çok melee'yiz, mantıklı Ryze aslında.
Daha iyi, daha güvenli, daha tank, daha düzgün bir hasar çıkarıyor.
Kolay da ölmüyor. HP'si çok yüksek oldu ya Efe'nin, bütün hero'ların.
TF'in yer bulabileceği konular kesinlikle var ama
Ashe hariç. İki
O da çok kötü.
başlamadan önce
yok bence. Blitz bura.
Bir front var direkt.
Aa Karma. Okey.
kendi ultisini çağıracak, ışınlanıp
Okey.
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 bam diye kapatacak bu arada.
Jhin Karma.
Karma.
Okey.
Harbiden varmış bir pick en azından.
Müthiş değil ama okey.
Alır bu arada sadece Toz.
Geliyorum.
Vur tekmeyi.
Kalkan geldi ama.
Aynen öyle.
Hop.
<laughs>
Lan şeyi niye uçmadı?
Aa, sabaha kadar.
Fiesta'ya doğru ve Osman gidip
Onu da kestiler.
Sabaha kadar tanklar.
skoru buluyor. Kulede düşmek üzere. Kule düştü. Sonrasında yalnız Armut yaklaştı buraya.
Unplayable. Aha!
Çekilmek geliyor.
Shutdown adam.
Mekan
Oyunun döndüğü yer.
İki tane.
uzaklaşamadılar.
Hadi oğlum shutdown
Osman
Oyun döndüğü
yağdırın.
arada kaldı.
yer.
İki skor.
Armut'a sal, Armut'a sal.
Osman düşmeden önce alabilir mi?
Helal!
Alamadı. 3 tane skor buldu.
Oyunun döndüğü yer mi?
Güzel güzel, önemliydi.
Papara Supermassive.
Baya önemliydi.
Lazım lazımdı.
Müthiş bir
Evet evet.
Bir şey soracağım.
TP'yi force'ladılar.
Nocturne oynandı mı?
Hayır, banlanıyor hep.
Banladılar abi.
tabii iki yam önce çok sağ ama.
Efe tarafı full jungle banlıyor.
Oh!
Full iyice daraltıyor.
Oh!
Fiesta harika
Fiesta!
Çok iyi.
ulti
Çok iyi.
Helal!
Fiesta'dan.
Ornn ultisi de iyi.
Oo.
Anında yok
Oğlum işte sen
Çok iyi
oldu.
busun ya.
oğlum.
0-4
Burası
Farfetch düşüyor.
Azir gücü abi bu.
Çünkü Dındın da düşecek. 3'te 3 Pao'da.
2-1 sup olay.
Müthiş ulti Fiesta'dan.
Olağanüstü bir ulti gerçekten.
Bura ne oldu ya?
Ne oldu abi öyle?
Oğlum ne oldu bir anda lan?
Helal!
Skorlar
Helal!
Amirim.
Baron'a götürüyor. Papara Supermassive'i.
Amirim TSK'yı arayın.
Armut da geride. Orta koridor almadı.
Armut olayı burası.
Çaldı hatta.
Flash'ı var Armut'un. Win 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 win.
Armut 3 kişiye 4 kişiye kovalattı kendini.
Sert win bura. Sert win burası.
Ve Dındın düştü. Armut'un canı dahi azalmadı neredeyse. Şimdi yine Kilmek ilerliyor.
Sert win burası.
Ivory yerine mıhladı Armut'u.
Burası solo queue tıklama olayı ya.
Farfetch arada.
Sup aldım maçı.
Baron düşmek üzere. Armut'a gelen çok iyi bir Mikael. Armut hala hayatta ve buraya kadar da diyor.
Basın. TFT'lere basın. Solo queue'lara basın chat.
Solo queue'ya tıklayalım ya.
Şimdi birebir var Ryuk.
Gidin. Vur oğlum.
Kristo bastı ama uzaklardan bir trajedi.
Vur vur.
Kite'la kite'la.
Ve burada Ryuk da düştü.
İkinci W atar W ile.
Papara Supermassive 2-1'e koşar adımlarla ilerliyor.
Ama Lee Sin yok.
Yine de devam edecekler sanırım.
Hadi abi gördük.
Ama önemi yok.
Lee Sin'imiz yok.
Ölecekler.
Devam etme kararı geldi.
Olsun, şu anda yine de çilekler
Çok
Önemi yok.
var onu bu.
riskli ama maç gidebilir.
Fiesta girmen lazım. Almasınlar. Fiesta gir.
Fiesta geldi yan taraftan.
Aynen öyle. Flash'la aldı.
Baron'a girme kararı var. Baron
Fiesta!
Oo.
Ryup.
Devamında
Dümdüz
Flash'la.
Ivory kullanıyor. 3 skor birden.
çilekler, dümdüz çilekler baronu.
Eternal Fire Baron'u aldı ama savaşı kaybetti.
Baron aldık ama
Baron'u aldı ve oyunu kaybetti bu arada.
Ve artık bu savaşı kaybetmek karşı eşdeğer olacak.
<laughs> Abi wave lazım, wave lazım.
Niye double down
Mid wave'i koruyun.
Düşüyor.
yaptılar o barona?
Tek ayakta kalan isim burada Dındın.
Ben de bilmiyorum.
Double down and give it
Abi wave lazım
Minyonları
to the next person.
midden.
temizlemek için.
Bak wave'e gidiyor, tutun.
Abi double down niye yani?
Zaman kazanmak için elinden geleni yapıyor ama
Abi şurada shift enter'a basıp junctif yazıp enter'a basma olayı
yetmeyecek sanırım.
<laughs>
25 saniye var Ryu'nun
burası ya.
Bizimkiler yapmıyor da tam yapmalık ya şu an.
gelmesine.
Bak diyordunuz bir
Alırlarsa
Ya yapmayın
de.
0-4'ten impact.
orada bitiremediler ama burada
abi. Bao'yu yazmayacak mıyız
Bao
Abi
buraya?
MVP zaten de.
0-4'ten impact.
ve artık
Clutch move Fiesta.
Bao'yu yazmayacak
0-4'ten impact.
kış mevsim finalinde Papara
mıyız buraya?
Burası Jhin pick'i.
Supermassive kupanın sadece bir galibiyeti.
Ragnar gir solo queue'da top'ta Jhin oynuyorsun. <laughs> Ceza.
Bu arada geçen oynadım.
Ve bu kompozisyonu çalıştırmayı başardılar.
Şaka yapmıyorum. 2 gün önce oynadım.
Hocam, hocam.
Çok zor bir çalıştırması.
Buna Gragas'a ne yapacak? Hadi Gragas'ın ultisini emiyor Braum E'si de.
Çıkardı. Yani Yone atlayacak, Gragas atlayacak. Bu arada evet. Pantheon aynı şekilde. Ama
Sivir zaten öndekiler. Bilemedim ya.
Belki de
Güzel ikili bu arada. Ben de seviyorum. Güzel ikili de.
Menzilli bir
Oh işte bu ya. Abi harika pick. Çok önemliydi bu. Bravo.
Güzel, beğendim.
Koridor aşamasında
Bayağı iyi. Ahri motor etmezse Seraphine bayağı iyi pick.
Galibiyetler koşmak isteyen şampiyonlara karşı da
Orada gerçekten güzel pick.
Beğendim, güzel.
Bayağı iyiydi. Helal.
Tabii Eternal Fire için
Önemli.
Ya engage yok da diyemezsin ama ya.
Evet, Eternal Fire Ejder'e başladı. Bu oyundaki ikinci ejder.
Dersin abi çünkü bir CC'nin evet ama
Yone'si var. Gragas'i var.
Supermassive buraya yaklaştı ve Osman
bilmiyorum, onlar çok engage sayılmaz abi ya.
Yani çok engage aynen tool olarak kullanmak istemezsin ama zordayken var evet.
Hani böyle pozisyondan
Aha.
Ryuk yakalanıyor.
pozisyona göre değişir nasıl oynadıkları.
Arındır'a bastı hemen Ryuk.
Güzel
Bir Nautilus
Yan tarafta Osman geldi.
e, güzel e.
değil, Irelia değil tabii.
Ivor'da yakın. Fiesta'da savaşa katıldı.
Hadi Yone ultimiz niye en öndekini?
Fiesta'dan atılan bir ulti var.
Alo.
Skins ilk düşen isim Ryuk
Hocam?
Oğlum niye Kog'Maw'a falan atmadın?
iyi vuruyor yalnız. Ryuk bir skorda alabilir mi diye bakıyorum Efe.
Yok yok, öldü. Aa.
Çok az bir canı var. Ivory kovalıyor Fiesta'yı.
Fiesta öldü ya. W'su olacak Ivor'ın.
Osman'ı kaybetti. Eternal Fire ama Ivory de alamadı Fiesta'yı.
Aa bıraktı lan. Güzel haber.
Ve burası
Ölmedi lan adam.
Burası nasıl iyi oldu böyle?
birebir bir değişim oldu. Osman pozisyonu oynamayı tercih etmedi.
Farfo'yu mu daha çok seversin beni mi?
Az can koridor kulesi var.
Seni tabii ki canım.
Osman
Aha, Ryup'un flash'ı yok.
Vay.
almak için öne atıldı.
Hadi abi devamı yok mu ya?
Farfetch geldi oraya.
Neyden kaçıyorsunuz ha?
Ryu hasar bırakıyor ama ayartıldı ve buraya kadar Skins
Oyna oyna. Win burası.
Duygulandım.
aldı. Dındın da uzaklaşmak istiyor.
Oyna lan TF.
Şimdi bir bumerang.
Helal.
Vur oğlum. Ha şöyle ya.
Dındın son anda Minyona zıplayarak uzaklaşıyor ve ışınlanı var
Neyden korkuyoruz aga? Nasıl bir respect?
Bir tık matchup için ya.
belki ama.
Oh!
Bu arada direkt ulti.
Oo.
Oo.
Osman'ın üzerine gitti Fiesta.
Aha. Ne oldu lan o
Osman da ultiye
Devam.
nasıl bir şey lan?
bastı. Biraz değişik bir animasyon.
Armut çık kes şunu ya.
Fiesta geri çıktı buradan.
Armut çık yukarı. Aynen öyle abim.
Osman denemek istiyor yalnız Armut geldi ve Osman'a izin vermedi.
Saldırın. Baron burası hadi.
2000 canda Baron.
Helal.
Osman bir kez daha yaklaşmak istiyor ama Skins aldı oraya.
Ölmez ölmez. Skins'in E'si var. Yok.
Skins düşüyor sonunda.
Bao sıkıyor. Bao sıkıyor.
Şimdi Bao hasar veriyor pitin içerisinde.
Bao sıkıyor. Bao!
Dındın satıyor.
E'si de olacak.
Dındın düşmek üzere.
Bao!
Sonunda bir karşı saldırı ve
Dındın.
Aa!
Dındın 3'te 3 yaptı.
Dındın düşmedi. Dındın düşmedi.
Armut kesemedi mi Osman hala?
Sonunda karşı saldırısı döndü.
Abi şu Osman'daki item çok kırık.
Ve burada Osman da bir skor buluyor. Eternal Fire. Zonya'yı kullandı. Zaman kazandı.
MNS
Pantheon geldi bir
Geldi ama çok
ya, MNS.
canla.
az canla geldi Skins.
Ha MNS.
Burası MNS olayı.
Geldiği gibi düşüyor.
Gelmedi bir türlü adamın ilki.
Bir tane daha ayartılıyor.
Abi Sivir nerede? Sivir ölmüş.
Chatten gördüm.
Fiesta araya girdi ama Fiesta girdiği gibi
Burası MNS olayı.
Abi 5. maç ne ya?
buharlaştı. Armut elinden geleni yapsa da yetmiyor.
Uyandırdım herkesten özür dilerim.
Ve Eternal Fire bizi 5.
5. maça gidiyoruz.
maça götürüyor. Finalde Silver Scrape zamanı.
Okey ya.
Silver Scrape zamanı.
Üzülme abi, bulacağız onları, üzülme.
40 tane şampiyon gitti.
Tertemiz 3-1'di abi, ne okey ya.
17 şampiyondan 10 tane.
Galio muydu acaba?
Yo hero kalmadı chat, ne
Fiora Galio'ydu evet.
Fiora Galio.
alacaksın ki başka? Hero yok yani.
Fiora Galio yukarıda Camille'de bir şey vardı.
Naafiri mi alsın?
Şimdi Galio'yu üste gönderip bak mesela.
Oo.
Evet.
Geldi.
Evet.
Son maçta işler değişiyor.
Galio'yu üste gönderip şeyi istemediler. Galio orta koridorda Fiora beleş kasmasın diye.
Galiba Galio'nun top olacağını düşünemedik. Ama Kennen döver Galio'yu ya.
Dünkü maçta Ama Sup'un çok net bir galibiyet koşulu var.
Abi LB çok iyi oldu ya. Galio'yu top'a yollayacağını kim bilirdi? Bence oynasaydı ya matchup'ı.
Biraz vakit kaybettirdi Fiesta.
O kadar da kötü mü? Kötü biraz ya. <laughs> Aa oynuyor lan.
Unplayable değil mi ya?
Alt koridora bakalım gelecek mi?
Yok değil o kadar ya. QW'ye W bazen ama işte cooldown'u çok W denen skill'in.
Arasında kalmayı tercih etti. Skills'le yaklaştı buraya. Kışkırttı Kerry'i. Kerry kuleden bir hasar aldı ve E'sini kullandı.
Çok zor ya buna dive atmak ama.
Armut geliyor ama.
Ama W'si yok, Aftershock'u yok zaten.
Kolay kolay artık kolay. Artık kolay.
Şimşek gibi de kullandı.
Hadi carry tankla.
Dındın 1'e 4'te.
Artık kolay.
Çok kötü bir senaryonun için sıçra
Aa,
Oğlum bir hit daha
geliyor Kerry.
ya
yeseydin.
O da sıçradı ve çıktı oradan.
Neyse tamam.
sıkıntı yok, sıkıntı yok hocam.
Here comes Kinza gitti.
Evet ama gene de bu
Burası bayağı bir kalabalık
Armut'a
Atakan bir tık.
oldu.
engage gelecek gibi Osman'dan.
Osman'ın canı az.
Aa güzel hook.
Aha.
Oo!
Rüp'ü tutan bir Kemisa.
Geri can.
İki otomatik saldırı. Rüp'ün canı çok azaldı.
Abi Herald Merald girdi sahaya, ne oluyor?
Oynamaması lazım Efe'nin buraya.
Şimdi içeri giriyor Dındın. İki kişi kışkırttı burada.
Oğlum Herald'ı.
Aa güzel hook.
Atakan 3000 canda. Dındın arada kaldı.
Oğlum hooklar çok iyi.
Aa.
Reset alır mı be çocuk?
Fazla Okan var.
Oh!
Şimdi
Reset aldı.
Aa.
Evet, Osman düştü bu arada. Heyecanlanan bir isim.
Reset hadi oğlum, can çok az.
Meş diyorum.
Az canlı bir Ivory. Bu arada Atakan düşüyor.
Vur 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 vur.
Hayır,
Jinx vursun.
Yo
Atakan düşmüyor.
Bak bak
yo win bura.
Reset düzeltiyorum.
nasıl vuruyorum. Bak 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 bak.
Bir skor buldu Kerry ulti ile beraber. Ve iki tane skor alan kayıpsız Sup
Oğlum nasıl
Evet bir anda
Atakan'a
aldık lan
Atakan.
başlıyor alacaklardı.
burayı? Helal.
Atakan'a başladılar.
Tebrikler.
Zaten Jinx heyecanlandıktan
Carry'nin hooklar çok iyiydi. Fiora fight'a TP atmasın diyeceğim.
Ejder savaşı izleyeceğiz. Eternal Fire bunu alırsa ruha sahip olacak.
Abi çok kötü yere TP attı.
Işınlan geliyor.
Zorunda.
Abi ne
Zorunda da.
bir yer
yapıyorsun Fiesta ya?
Fiesta. O ışınlanın başında bekleyen isimler var.
çok tehlikeli bir yer.
Fiesta havaya savruldu.
Bura win trade ya.
Karşı hamle biraz geç geldi ve Fiesta düştü.
Armut!
Bir anda.
Exhaust dedi ya.
Araya giren bir Armut var. Armut 5 kişilik ulti.
Jinx yok. Jinx yok.
Kerry'den takip.
Oho!
Jinx yok.
Pyke ultisi devrede.
Bao geldi.
İki skor birden geldi ama burada Bao hasar vurmaya
Zeri öldü ama. Oğlum
Yok abi yok.
devam ediyor.
ona rağmen mi?
3'te 3 yapan bir Osman var.
Kötü, çok kötü.
Bao tek başına kaldı.
Jinx yok ki.
Bao 1'e 3'te ve Bao da düştü. Osman 5'te 5 yaptı 5.
Osman penta mı attı bir de?
maçta.
5'te 5 yaptı.
Ay utanç utanç.
Yalnız Fiesta ışınlanı diye bir şey var abi.
Aa! Oğlum nasıl penta attı hiç dikkat etmedim.
Fiesta yani çok üst düzey bir oyuncu ama ışınlanı nereye atacağını hiç bilmiyor.
Utanç. Abo.
Ya Çilekler Baronu diye bir şey vardı.
Aynen.
Aman aman
Fiesta
Fiesta ışınlanında literatüre girebilir.
abi.
Aynen.
Bunun dilinden kurtulamazsınız.
Bu ne abi ya? Oraya ışınlan mı atıyor?
Heh.
Bas bas.
Maç hala çok ortada.
<chuckles>
Bir ruh avantajı var. Bu arada Ivory bir hayli azaldı canı.
Çok sıkıntı hocam.
Oğlum ne oluyor? Ne yapıyorsunuz ya?
Şimdi oraya uzaklardan gelen bir Aktor var.
Abi şaka gibiler ya.
Güzel bir kapris kullanıldı. Ivory'nin canı az.
Armut'ta flash yok.
Farfetch'e geliyor şimdi.
Armut öldü.
Farfetch
Ama önde front
Ne?
hayatını biraz yenilemek
kestik.
Bao
istiyorlar ama Osman
Devamı gelir mi?
heyecanlandı.
düştü.
Bao
Oturdu.
Reset aldı.
Oturdu.
heyecanlandı.
Osman'ı kaybettiler.
Hadi oğlum bir canavar. Sık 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 sık.
Heyecanlanan bir Bao. Şimdi Ryup tek başına kaldı.
Bak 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 bak.
Farfetch yanında.
Hadi oğlum hadi hadi. Güzel flash.
Farfetch sıçrayı kullanmak zorunda kalıyor. Güzel de yana adım. Can da.
Orada wardları yok bence, salacaklar.
Bakalım bitirme kararı gelecek mi? Işınlanlar var.
Karar tavayı, karar tavayı.
Hala kullanılmadı.
LB tek yedi. Karar tavayı.
LeBlanc öldü.
Çaldın.
Işınlanamadı. Baron bitmek üzere.
Çalamadın.
Zeri de
Abi.
Oğlum.
kaldı.
Ah.
Ryup burada Baron'u alıyor.
Flash yok Lulu'nun, oyna.
Ivory az canlı kullanıyor ışınlanı var.
Oyna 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 oyna.
Arada
Reset aldı, reset aldı.
Aha Lulu öldü.
kalan bir isim var. Farfetch düştü.
Sık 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 sık.
Skills kovalıyor.
Fiora geldi. Bekliyor bekliyor bekliyor.
Fiesta da geldi şimdi savaşa.
Sık sık.
Burada rakibini kovalayan taraf. Papara Supermassive Ivory yetişmeye çalışıyor savaşa.
Sık sık olayı.
Korkutulan bir isim var.
Kazandınız.
Bu ne?
Hook çok iyi.
Bitti maç.
Sersemletildi. Dındın düşüyor.
Bao heyecanlandı.
Osman çıkmaya çalışıyor ama burayı
Abi çok sıkıyor, çok vuruyor.
Biter.
Zeri çok vuruyor.
temizleyebilirler. Yalnız arada kalan bir Kerry.
Zeri çok vuruyor.
Kerry tek yiyor. Savaş dönebilir.
Zeri çok vuruyor.
Ryup iyi vuruyor çünkü. Güzel bir sersemletme geldi bu arada. Canlar o kadar az ki.
Allah'ım sen yardım et.
Abi
Ivory geliyor
Korkunç hasar.
Ivory
Allah'ım yarabbim.
arkadan.
Ivory Quadra.
Ivory burayı
Bao'yu sal, Bao'yu sal.
Osman bir pentan daha yok mu be Osman'ım?
Bao'yu sal.
Ivory sıçra Q atabilir.
Osman'ın bir pentan daha yok mu be?
Ivory hala rakibinin peşinde. Canlar çok az. Deneyecek mi? Deneyecek mi? Ivory şimdi sıçra vur kaç ve skoru buldu.
Allah!
Bitti galiba.
Osman'dan da agresif bir hamle.
Aman!
Aa, Fiesta ne yapıyorsun?
Fiesta karşı hamlesini kullandı.
Allah!
Biraz boşa gitti o.
W de attı.
Bir mızrak, bir sancak lazım.
E yeme.
O sancak gelmiyor. Fiesta eriklerle hayatta kalıyor. Ve toplamda 3 skor aldı Eternal Fire kayıpsız olarak.
Abi ne oluyor? Bir
Başladı Eternal
Ah.
şeyler yaptı.
Fire.
Fiesta kolu geldi.
Ivory'e deneyecekler.
Çok iyi damage.
Ivory o kemik zırhına yakalansa düşecekti bu arada.
W bir de.
<clears throat> Oğlum ulti gitti.
Ve vahşi büyüme kullanmak zorunda kaldı
Lulu ulti
Güzel güzel.
Fortek.
gitti.
Hadi Fiora yardırman lazım Fiora artık.
Karşılığı yok ve canı %50.
Bir şeyler. Reji göster orayı, bir şeyler oluyor.
Bir şeyler yapıyor bu arada. Kuleyi aldı.
Devam ediyor.
Bu arada üst tarafta Fiesta bir şeyler yapıyor.
Armut. Armut sendeyim.
Ama Kadim'i alan kazanıyor.
Kuleyi yardık.
Aldı Fiesta ama burada bir savaş
Kadim'i alan
Reset lazım.
bizi
oyunu
Armut flash ulti.
bekliyor. Şöyle kullanılan bir afet var.
Armut bastı.
Kendini geldi. Armut ama erken düşüyor.
Armut
Zonya'sı yok çünkü.
yardır oğlum.
Koruyucu melekle yeniden hayata dahil olacak Büyük var ama Rip geldi.
Fiesta çok iyi ki. Ölmesin, ölmeyin, ölmeyin, ölmeyin.
Kadim, Kadim.
Rip düşüyor Kadim'le beraber. Bal skoru aldı. Ve Dındın o da herkesin arasında yeni yapıyor ama yetmiyor.
Adam yardır bitir.
Bao'nun 4'te 4'üyle seri bitiyor.
İşte bu be. Oh.
Osman 5'te 5 yaptı ama seriyi kazanmak için ve Papara Supermassive
Oh. Oğlum o kadar rahatladım ki anlatamam ya.
İnanılmaz bir oyun.
3-2'lik skorla kış mevsimi
İnanılmaz bir oyun. Naru, Naru,
Çok iyi,
Sıfırdan
Naru.
çok iyi.
güçlendik.
Oh.
Çok temiz bir maç olduğunu kimse iddia edemez. Çok temiz bir seri olduğunu kimse iddia edemez.
O gece çocuklar
Ama sonunda ayakta kalan
Armut'un heykeli
gibi şendik.
Nexus kazanıyor.
dikilebilir mi? Armut hemen buraya.
Sıfır rakip için hele ki
Armut alıp geliyorum. Oh be.
Eternal Fire uzun serinin sonunda 3-2'lik galibiyetle
Ulan best of 5 kaybetmiyor musun be adam? Oh. Dur şunu genişleteyim.
Oh.
kupayı müzeye götürüyorlar.
Allah kahretsin, bu nasıl bir seri?
Ve böylelikle
<laughs> Abi izlemek bile ölümcüldü.
Oh.
beraber
Oynamayı düşünemiyorum.
Yoruldum ya. Vallahi çok yorucuydu.
daha zorlu, çok uzun maçların olduğu 3-2'lik bir serinin
<laughs> Osman'ın
Evet.
ardından
Al.
pentasına rağmen kazandık.
dinlendirme sırası şimdi
Osman'ın
Kulaklıkla mı?
sırasında.
penta atması iyi oldu bence.
Kulaklığı takım ne yapacağım ya?
Görüşmek üzere.
Ragnar'la Jago var.
Ama
<laughs>
Yufoni meslektaşlarının
<laughs>
Bakayım bir.
ağızlarına sağlık. Papara Supermassive kış
Selam ver diye ya. Yoksa
Alo,
mevsimi Game
chatle konuşacağız.
merhabalar.
Şampiyonluk 2025 kış mevsimi şampiyonu
Mikrofonunu. İşte.
Selamünaleyküm kardeşim.
EMEA
Tebrikler.
Selamünaleyküm. Aleykümselam.
Bu yayın.
Teşekkürler dostlar.
Tebrik, tebrik, tebrik.
Ne habersiniz? Nasılsınız?
Elinize sağlık.
Vallahi iyiyiz.
Vallahi eline sağlık.
Harbiden eline sağlık.
İnanılmazdı.
Vallahi çok zordu ya.
Oğlum Fiesta.
Böyle bazı dakikalar dedim bizim orta koridor bilerek mi yapıyor falan.
<laughs>
Adam ilk oyun Ambessa oyunu var ya, kazanmamak için elinden geleni yaptı gibi hissettirdi yani.
Evet. Burada da biraz denedi.
Ben o oyun hayatımda oynadığım en iyi Ambessa oyunu. Bak gerçekten. Hayatımda ilk defa Ambessa ile full build olmuşum ve oyunu kaybedebiliyorduk yani.
Evet.
Çok enteresan.
Bayağı da iyi oynadın o maç bu arada.
Kanka ben şey dedim
Çok enteresan.
Helal.
zaten. Early game'i çok iyi götürdün bence bu matchup'ta.
Osman 1-2-3 hidden
İşte CS. Bir de fight'ların çok iyiydi.
Öyle harbiden öyleydi.
hiding place.
Ne?
Evet.
Osman 1-2-3 hiding place.
Ha. <laughs>
Tamam artık salonları chatle konuşalım biraz.
Tamam. Anlarımaya ilgi vermem lazım biraz dostlar.
Evet yeter.
Görüşürüz. Evet.
Çok fena maçtı chat. Soruları alalım. Armut burada. Adam best of 5 oynamaktan yaşlandı.
Sen sor. Bu arada final kaybetmedim.
Harbiden final kaybetmedi daha. Benle oynamadığın için o.
Hayatımda. 26 yaş.
<laughs>
Yaş 26.
Şöyle göz ucuyla bir son fight'a bakalım.
Lose yok. Böyle bir kariyer olabilir mi?
Şöyle göz ucuyla.
Bak mesela normalde LeBlanc'ın
Burada dedim ki Allah belanı.
ya bu çocuk bak, şu mid'e attığı TP'yi gördün değil mi?
<laughs> Abi geberdik burada, geberdik.
Allah kahretsin, Allah kahretsin.
Arkada armut yiyor bak çocuk.
Ben ölüyordum ya.
<laughs> Abi
Abi adamı çok zordu ya. Vallahi çok zordu ya.
limit 5. maç limit testing.
Ya bir de bizim draftlar ne böyle solo queue'da görsem dodge atacağım draftlar vardı bu oyun.
Bir şey değil mi? <laughs> Yani sen Kennen olmasa lose zaten.
Yani çoğu oyun. Ben baktım.
6 grab olmasa da lose.
Bak 4-5'e Kennen kalmayacağına %100 eminim. Bizimkiler diyor Nocturne FP atalım. Ya ben dedim Nocturne bari boşa gitmesin, yanına Kennen almamız lazım.
Evet. Nocturne'u destekleyen hiçbir şey yoktu.
İlk üçten aldık. Yani Nocturne alıyor, hava kararınca ne olacak? Hiçbir şey kalmadı ki oyunda.
Abi sıkıntı.
Yalnız Galio'ya neler yaptık ya bu oyunda. <laughs> Felaketti.
Galio bunu yapmasanız lose'du zaten.
Bugün swapları çok iyi oynadık. Bugün harbiden.
Ona rağmen çok iyi wave clear attı. Son anda kule aldı çocuk. Ama şurada R'ye basamayacağını sandım var ya.
Bak burada LeBlanc'ı pokluyorum. Normalde LeBlanc'ın Kennen'i poklaması lazım.
Bu arada senin damage'in bence iyi kovaladın W'leri, sen daha iyi pokladın o yüzden. W'lerini iyi kovaladın çocuğun.
Oh vallahi çok korkunç.
Abi şurada E'in gitti.
Şu E'yi evet, E'm gitmesi çok kötüydü ya.
Ben var ya bir korktum burada E gidince.
Ya E gidiyorsa belki de range vermemem lazım.
Hemen Osman onu görünce girdi zaten.
Benim E olsa ben one tap'ı koyarım çünkü Zeri'ye büyük ihtimal.
Evet.
Şu E değilse.
İçine E atması müthiş burada. Bak şuraya yine Lulu W'sünden önce falan bastın ya.
Bir de Lulu W'sü bile yemişim ya. Lulu W'sü bir harbiden. Şimdi Lulu Flash W erken atsa Farfetch MVP final gidiyor.
Bak. Yani bak.
Harbiden ya.
Tam R'yi bak
Bir şey diyeyim mi?
Harbiden.
0.2 falan var. <laughs> Baron'da da öyleydi ama.
Harbiden iyiyiz ya. <laughs> İyiyiz ya.
Baron'da da öyleydi ama.
<laughs> Abi.
Son 3 yılın falan abi. Artık basamazsın. <laughs>
<laughs> Bence bu fight
Ha ha ha. All chat muhabbetleri.
Sorun yok.
Allah aşkına Osman.
Ya Osman sürekli Fiesta'yı buliliyor.
Osman ne yazdı?
Fiesta buliliyor diyor.
Buliliyor mu?
Bir on yine mi gidecek? Bir on yine mi oynayacaksın?
<laughs>
Bu oyundan sonra uçağın hazır. Gidiyorsun Kore'ye falan filan yazıyor Osman.
O yapmış
<laughs>
Hayatında final kazanmamış adam bizim adamı buliliyor.
yine.
Böyle bir şey olabilir mi? Yine bildirdik.
Bak burada yine çok iyi oynadın.
Ulti çok kötü ya. Ben orada kaldı diye düşündüm. Onu hemen one taplayayım diye düşündüm ama kötüydü.
Ha. Abi botta da ödümü kopardınız.
Botta attığım ulti de çok kötü değil miydi?
Ödümü kopardınız var ya.
LeBlanc'a gitti.
Yani bu maçı nasıl kazandık bilmiyorum.
<laughs> Aa, of of of.
<laughs> İyiydi iyiydi. Güzel maçtı. Burada Zeri hepinize bir koydu.
Aynısını bizim Citrus'a yapmıştı ya.
Evet ya ama bak yine Overchase, bak bu Supermassive bunu 20 kere yaptı bu sezon ya.
Evet.
Overchase abi doymuyor. Doymuyoruz yani.
Şunu alıp çıksanız müthiş.
Bak şu Osman'a hook geldi ya. Osman'dan sonra sal.
Burası da müthiş. Aynen, sağ ol.
Gerisi çok fazla. Şu an çok fazla yani. Zeri'ye kim nasıl vursun?
Tamam. Eline sağlık. Çok iyiydi.
Teşekkürler.
İyiydin.
Allah.
Vallahi iyiydin.
Kendinize iyi bakın. Teşekkürler dostlar.
Hadi abi görüşürüz.
Görüşmek üzere.
Bir bak kendine selam söyle herkese. Fiesta'ya söyleme ama.
<laughs>
<laughs> Oh, GG.
<laughs>